Alevisi, Sünnüsü biz hep beraber kardeşiz. Önemli olan insanlıktır.
Değil mi?
Güzellikçe, doğrulukça.
Hiçbir sorunumuz çıkmaz.
Allah'a şükür birliği ölümüzde, yangınımızda, iyi günümüzde, kötü hep beraber yaşayıp gidiyoruz.
Değil mi?
Yani bizim öyle bir, yani Allah'a şükürler olsun ben burada doğdum, burada büyüdüm rağmen bir Alevi Sünni yani bir tartışı, kardeş kardeşine mi tartışı, biz öyle bir şey sorunumuz yok. Camide bizim, cemevi de bizim. Biz Muhammed'in ümmetiysek hepimiz bizim. Keşke gelmeseydik yalan dünyaya. Şu çekilmez hallerinden usandım. Gönül verdim bir vefasız Leyla'ya. Mecnun olup çöllerinden usandım. Mecnun olup çöllerinden usandım. Sefaletin yokluğunu araman, onun için can.